Oh wow. <laughs>
Bu bura, burada yani Spotify ile
Spotify code, Q R code.
Oh yeah?
You open the Spotify and
Okay, and then just put this.
Turn on, yeah.
And this song will uh, play.
Wow, this is incredible. Thank you so much. Oh wow. <laughs>
Bu bura, burada yani Spotify ile
Spotify code, Q R code.
Oh yeah?
You open the Spotify and
Okay, and then just put this.
Turn on, yeah.
And this song will uh, play.
Wow, this is incredible. Thank you so much.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Sen Çal Kapımı dizisinin yepyeni bölüm ve Kerem Bürsin'in kamera arkası görüntüleri gelmiş oldu. Sette fanlarıyla buluşan ve muhteşem e, hediyelerini e, fanlarıyla bölüşen güzel çiftimizin esrarengiz kareleri yine göz okşamaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin gördüğünüz gibi e, sette hediyeler alıyor ve fanlarıyla buluşmuş oluyor. Muhteşem göz alıcı görüntüleri ben de sizlerle paylaşmış, paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni görüntülerle geleceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.